Herkese merhaba, Nizam Karataş Hatay'dan. Ana arımızı görüyorsunuz burada. Mevcut. Ve şurada görünecek mi? Evet. Şurada gördüğünüz gibi yumurta var bol bol gözlerde. beş altı yumurta atmış bir akıllı, çalışkan sahte anamız. Ana arımız arkaya döndü. Hemen çevirmeye çalışayım. Ee, bu kovan anasız kalmıştı. Anasını vermiştim yeni. Bu süreçte yalancıya gitti. Ama ana arımız da doğdu. Demin gördüğünüz gibi mevcut. Tekrar görebilecek miyim? Şuralarda bir yerde dolanıyor. Bol bol yavru atmış ana arımız. Bu kovanı takip edeceğiz. Bakalım acaba ne olacak? Ana arıyı besleyecekler mi? Ana arımız burada. Üzerinde titrer gibi bir şeyler yapıyorlar arılar ama ne olacağını ben de bilmiyorum ama şurada gözleri kontrol ediyor ana arı. Bakın. Gözleri kontrol ediyor ana arı. Çiftleşmiş mi bilmiyorum açıkçası. Çiftleşmişse zaten artık hakimiyeti eline alacak ama bir an önce çiftleşmesi lazım. Arılar ona baskı yapabilir. Bir an önce çiftleşip yavru atsın diye. Bakalım durum ne olacak? Bunu takip edeceğiz. Ana arı hala çıkmadı. Şuralarda bir yerde. Şurada tam gözün içine girmiş tamamen. Şurada. Arı çalışıyor, ana arı. Ne yapıyorsa artık o gözün tam içinde. Çok ilginç. Hepsi üstünde. Ana arı çıkmadan önce yalancıya gitti bu kovan. Bir tane arı yumurtlaya, yumurtlamaya başladı o süreçte. Daha hızlı davrandı ama bakalım kim kazanacak. Şurada ana arı çıktı ortaya. Gözleri kontrol ediyor dediğim gibi. Çiftleşip çiftleşmediğini bilmiyorum. Çiftleşmiş gibi duruyor ama şurada sanki yumurta mı attı şimdi tam emin değilim.
Dün çiftleşmiş olabilir çünkü havalar güzeldi. Emin değilim tabii. Yumurta atarsa buna şahit olursak çok iyi olacak ama biraz zor görünüyor. Neyse, bu kovanı takip edeceğiz. Bakalım ne olacak.